Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Pubg Mobile bölümüyle karşınızdayım. Hemen şu binalardan birine girin bir loot yapmaya çalışayım, silah toplayayım. Umarım güzel silahlar gelir arkadaşlar. Şöyle bir bakınalım etrafa. Pompalı çıktı. Bu ne abi, pompalıdan başka silah yok burada ya. Hemen şöyle çıkalım, şu sağa sola bakalım. Değil lan. İnşallah güzel bir iki tane silah çıkar. Uzi. Uzi yine iyidir ya. Bir tane Uzi alayım. Bir pompalı bir Uzi ile devam edelim. Bir Scar falan çıksa iyi olacak da. Aha biri var. Biri var. Aklımızı aldın lan, öyle gelinir mi? <laughs> Hemen şu Scar çıktı. <laughs> Şu Scar'ı hemen alayım. Lazım olacak çünkü. Evet, uzatılmış şarjör geldi. Ya bana şey lazım arkadaş, bana silah ver ya. Şu Uzi'nin yerine sağlam bir silah lazım ama. Hadi bakalım. Bir de şuraya da bakayım, inşallah iyi bir şey çıkar. AKM. Çok sarsıyor ya. Burada ne var? Tamam. 9 mm bulduk, tamam. En azından mermi konusunda fazla sıkıntı çekmeyiz. Şu karşıdaki binaya çıkayım arkadaşlar. Bu binada genelde çok iyi şeyler olabiliyor kırmızı binalarda. Oraya bir bakayım ne var ne yok. Sağa sola bakalım tabi. Adamlar vurmasın bizi uzaktan. <laughs> Şu anda kimse görünmüyor. Lan ne ara 88 oldu oğlum ya. Daha yeni bir binadan çıktık daha. Umarım çok çatışma olur arkadaşlar. Hani çatışma yerlerine gitmek istiyorum. Pochinki'ye falan gideceğim birazdan. Yani öyle bir yerde bekleyip de şey olmasını istemiyorum arkadaşlar. Hani kazanan olmak istemiyorum. Oyundan zevk almak istiyorum. Yani almak istiyorum. O yüzden adamların üstüne gideceğim arkadaşlar. Ölsem de öldürsem de yani en azından zevkli bir maç olur. Evet, şimdi burada bir araba bulmak lazım yolda. Evet, tamam. Burada var. Buggy. Buggy mi diyorlar, ne diyorlar? Şuradaki traktörü almaya çalıştım da gelmiyor. <laughs> Keşke onlar da şey olsaydı ya. Araba olsaydı. Adamların üstüne onlarla gittiğinizi düşünsenize. <laughs> Arabayı ben içten kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz buggy'mizin içini arkadaşlar. Böyle kullanmayı ben seviyorum arabayı. Zaten diğer oyunlarımı izleyenler varsa diğer oyunlarda da hep iç kameradan kullandığımı fark etmişlerdir. Hani ben iç kamerayı seviyorum daha çok. O yüzden benim için arabanın içi çok önemli. Ulan bugün de kimse yok ha. Uuu, buggy uçtu. <laughs> Tamam dur lan, sakin ol. Bu kulenin tepesine çıkayım arkadaşlar. Dur dur. Şu kulenin tepesine bir çıkayım. Sağa sola bakayım bakalım kim var kim yok. Çıkarken de sağa sola bakalım. Ne olur ne olmaz. Burası Pochinki. Aha. Silah sesi gelmeye başladı bile. Nereden geldi o? Burada yok. Şu dürbünü takayım ben buna. 2x'ti. Nerede geldi lan o silah? Ha, sarı. Dur bir dakika. Tamam tamam. Bak. Cümleye bak lan, hemen benim lootuma konmaya çalışıyor. Başka, aha, bir uyanık daha geldi. Bunlar bot mu? Bot galiba. Ölmüyor da lan. <laughs> Adam ölümsüzlüğü bulmuş ya. Neredesin? Ağacın arkasındasın. Arkasındasın. Sobe. <laughs> İyi. İyi. En azından sıkarım mermiler çıktı. Şu ikiliye bakalım oradan ne çıkacak. Umarım oradan da iyi bir şeyler çıkar. Lan fakir misiniz? Nesiniz ya? Bu koskoca Pochinki'de bunları mı buldunuz? Bilmiyorum ki, burada adam da yok şu anda herhalde ya. Aralara bir girelim bakalım, belki biri çıkar karşımıza. Neyse en azından çantamız büyük. Burada da bir şey yok.
Bu akrep tabanca yerine geçiyor. Sağa sola bakalım, kimse yok mu ya? Ben bir tane bomba sallayayım, bir ses çıkaralım, belki tepki veren olur. Derken karşıda bir drop düşüyor arkadaşlar. Hemen ben drop'a bir gideyim. Drop'u alalım. Belki drop'un yanında da birkaç kişi olur. Onları da öldürürüz, aradan çıkarırız. <laughs> Ulan arabayı da nereye park etmişiz ta ya. Asıl 130'dan mıydı? 130'du galiba. Lan lan. Şöyle kayayım lan. 130'daydı. Nereye gitti lan bu? Kayboldu ya lan. Nereye gitti? Evet arkadaşlar, drop'u buldum. Tamamdır, burada. Şimdi oraya doğru gidiyorum ve umarım kimse almamıştır. Evet, kimse yok, kimse almamış. Sağında solunda eşyalar da yok. Uf, AVM çıktı. İyi iyi iyi. Diyeceğim de. Ulan dürbün yok ki, ne yapacağım AVM'yi? 2x'te AVM mi kullanılır? Kullanan vardır da yani ben çok kısa mesafeyi gösteriyor 2x. Yani 6x olması lazım en az. Şuradan bir uzaklaşayım ben. Patlayacak çünkü orası şimdi. Oradan ölmeyelim. Buradan böyle bir şeye doğru akayım ben ya.
Rozhok School taraflarına bir ben gideyim böyle. Belki adam orada çoktur yani. Şimdi baksanıza hani tarlaya bakıyorum dümdüz. Hiçbir şey yok. Hiç kimse yok. Şuraya bakın ya. Tamamdır, oyun alanı da daraldı arkadaşlar. Rozhok School taraflarına daraldı. Büyük ihtimalle Rozhok'ta biter o. Ben Rozhok'a gideyim direkt. Orada belki bir çatışma matışma bir şeyler vardır. Buralar çok tehlikeli yerler ya. Hani karşıdan adamlar bir ateş edebilir ya da vurabilir bizi. Çünkü şu School'un üstü falan tam pusmalık yer. <laughs> Ben hemen buranın üstüne çıkayım bir. Bir sağa sola bir bakayım kim var kim yok. İnşallah birkaç kişi vardır burada da bir çatışmaya gireriz arkadaşlar. AVM'm var, dürbünüm yok arkadaşlar. Dürbün bulamıyorum ya. Şöyle bir sağa sola bir bakayım. Kim var kim yok. Kimse görünmüyor şu anlık. Ama dikkatli olmakta tabii ki yarar var arkadaşlar. Şuraya bak, 1000 tane gereksiz şey almışım ya. Vallahi billahi. Çanta dolu ya. Ya şu AVM'nin zaten adam akıllı dürbünü yok. Olan da bari ona takalım. En üstteki eve çıkacağım arkadaşlar. Orada belki bir iki kişi görürüz. Ona göre bir müdahale ederiz. Şu solda bir tane var. Uçak geliyor ha. Drop düşecek buralardan bir yere ama bakalım nereye düşecek. Aha adam var. <laughs> Aklımı aldı ya. Bunda da bir şey yok.
Aha, drop karşıda arkadaşlar. Hemen ben oraya gideyim. Drop'a gitme nedenim silah falan bulmak değil aslında. İnsanlar hani dropta toplanıyor ya. Ulan ben bunu AVM ile vurayım da bari AVM'yi boşa almış olmayayım ya. Bu ne lan, öldürmedi bir kere de. En azından AVM boşa gitmesin. Buradan bakıyorum da göremiyorum ki kim var kim yok diye. Yani neyse biraz daha yakına gideyim çünkü buradan göremiyorum. <laughs> Buradan biri çıkacak. Öyle hissediyorum ama bakalım. İnşallah çıkar. Kimse yok şimdilik. Ulan bu drop da söndü ya. Neyse ben bir drop'a gideyim bari. Belki bir silah milah bir şeyler vardır. Silah değil de daha doğrusu dürbün vardır belki. 8x falan çıkıyor ya bazen droplarda. Lan burada da şey çıkmadı ya. Dürbün yine çıkmadı.
Neyse ben gideyim yine yerimde kuluçlanayım. Bakalım belki Rozhok'a gelen olur. Zaten gelecekleri yerler buralar arkadaşlar. Çünkü alan burada daraldı. Hadi bakalım. Şöyle çıkayım çatıya. Aha biri geldi. Biri geldi aşağıda. Neredesin? Aşağıda şu anda. Benim olduğumu anladı galiba. Ulan ya ölürüz ya öldürürüz be. Benim olduğumu anladı, aşağıda şu anda çıkmıyor. Hadi bakalım. Bu sorunu da böylece halletmiş olduk arkadaşlar. <laughs> Ben artık alanın daraldığı yerlere doğru gideyim arkadaşlar. 7 kişi var. Beni çıkar 6 kişi var.
Böyle bir sağa sola bakalım, kimse var mı yok mu? Burada da kimse yok gerçi ya. Heh, 3x, 3x alayım takım ben. En azından 2x'ten iyidir. Hayır, şurada çatışma var. Tamam, şurada çatışma var. Hemen gidiyorum, hemen. Hemen şuna bakalım. Bu niye bugün bir kere de öldürmüyor ya? Allah Allah. Aha, şurada biri koştu. Solda biri koştu. Bu kadar mıydı? Bir kişi kaldı. O nerede acaba? Neyse, gelecek zaten o da. Alana gidin ben en iyisi.
Ha geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan, geliyor. Arkadaşlar bölümü beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.